Evet, keskin dönüşleriyle Buzluca Anıtı'nın yolu meşhur. Güzel bir hatıra oldu bence. Motorumuzla birlikte, Bilge ile birlikte. Buzluca'nın girişi böyle. Buralara da güzel böyle adamlar hobi bahçesi gibi yerler yapmışlar. Bunlara da imar affı gelmiş midir bilmiyorum ama. Evet, burada da bir vadi var şöyle. Kayalık mayalık bir kanyon tadında bir şey olabilir. Arkamızda da bir araç var ama böyle hemen arkamızdan takip ederse rahatsız oluruz. Evet. Ova bu. Akşam üzeri olması birazcık avantaj oldu belki de. Şu anda burada otuz iki derece hava sıcaklığı. Şuralarda bir su bulsak da dursak. Bu Buzluca bölgesi güzelmiş. Evet, keskin dönüşleriyle Buzluca Anıtı'nın yolu meşhur. Böyle bakalım kaç tane dönüş yapacağız. Saymak lazım. Bir. Burası iki. yedi yüz yirmi metreye çıktık bile. beş yüz metreyle başlamıştık. Gölge değil. Bayağı da genişmiş yani şaka maka yol. Ben burayı çok daha küçük bir yol diye düşünmüştüm ama burası üç etti. Keskin dönüş üç.
Yol valla bayağı genişmiş ya. O kadar geniş yol tahmin etmemiştim. Bakın uzunlamasına bir çıkış, ondan sonra keskin bir dönüş. Uzunlamasına bir çıkış daha, keskin bir dönüş. Biz bu yoldan geri gelmeyeceğiz. Buradan doğrudan Şıpka Anıtı'nın bulunduğu Şıpka'ya e, zirvesine e, ulaşacağız. Oradan geçeceğiz. Orada çok kalamayız büyük ihtimalle çünkü Bilge'nin durumu malum. Onu çok fazla üzemem artık. Burası da diğer keskin dönüşümüz. dört etti. sekiz yüz yirmi metredeyiz. Sadece dağa tırmanıyoruz. Herhangi bir hedefe doğrudan böyle gitmiyoruz. Tırmanıyoruz sadece. sekiz yüz elli beş metredeyiz. Bir keskin dönüş daha. Beşinci keskin dönüşümüz. Evet, Bilge de artık hacı olmuş oldu. Motor hacısı. Motorcu hacısı oldu. Artçı olarak o da artık Buzluca'ya gelmeklikle yarım hacı oldu. dokuz yüz otuz beş metreye çıktık. Isı otuz dereceye düştü. Muhtemelen gölgede daha da güzel bir ısı vardır. Evet, altıncı keskin dönüşümüz. Adamlar çok nizami yapmış lan bunu. Vallahi billahi. Burası keskin dönüş değil. Aşağıları göremiyorum, görebilsem muhteşem olacak. Şöyle bir seyir terası falan olsa buralarda muhteşem olacak. Bütün ovayı görebilirim o zaman. Trakya Ovası'nı. Ama buralarda En azından yol bilgisi olarak şu anda yaptığımız kayıt herhangi bir sıkıntıya uğramazsa bence güzel bir şey olacak. Kıymetli bir kayıt olacak. Evet, yedinci keskin dönüşümüz. yedinci keskin dönüşümüzü de yaptık. Evet, sekiz. Evet, beklemediğimiz bir viraj. Evet, burası dokuzuncu keskin dönüşümüz. Hala tepeye ulaşamadık. bin yüz metre oldu şu anda. bin yüz metreye kadar çıktık. yirmi sekiz dereceye düştü sıcaklık. Aşağıda kırk dereceleri görüyorduk. Buraya geldik, yirmi sekizleri görmeye başladık. otuzun altı her zaman iyidir. otuzun altı yirminin üstü. Motorculuk tecrübem bana bunu gösteriyor. Şu anda daha da serinledi.
Kuzey kapalı. yirmi yedi derece, yirmi yedi buçuk derecelere düştü şu anda. Burada gördüğünüz gibi koyu gölgeler böyle. Bu koyu gölgelerde çok güzel. Oh. Hiç bitmesin bu yol ya. Hiç, hiç bitmesin bu yol ya. Vallahi mis gibi de çam kokuyor. Şöyle yavaş yavaş gidelim vallahi. Tadını çıkara çıkara. Şuraya bak ya. yirmi altı derece. An itibariyle bin yüz bin iki yüz metreye geldik. yirmi altı dereceye kadar ısıyı düşürdük. Haydi bakalım. Transfagaraşan'da ne yapacağız ya? Orada neredeyse iki bin metreye olacak rakım. O zaman ne yapacağız ben de bilmiyorum. İşte Buzluca Anıtı şu anda burada gördüğümüz. Bilge nasıl? Eski virane bir yer aslında burası. Yıkık dökük, hiç çatısını matısını yapmamışlar. Onarmamışlar. Komünist dönemden beri hiç ellerini sürmemişler. Komünist dönemden utandıkları için büyük ihtimalle. O yüzden burası böyle bakımsız kalmış. Şimdi biz de böyle arka tarafında bir yol var. Arkasına dönüp gitmeye çalışacağız bakalım yapabilirsek. Onun gölgesine park etmeye çalışacağım. Bir fotoğraf çekeyim ama buradan. Tamam mı? Bak orada görüyor musun? Bir şeyler var.
Demek Buzluca bu. Hep filmlerde görecek halimiz yok. Hep YouTube videolarında motorculardan görecek halimiz yok. Bir de kendimiz gelelim görelim dedik. Çok şükür bu kadarını başardık. yirmi altı derece ama terlediğim için birazcık daha serin hissediyorum. Buradan da Gabrovo'ya otuz kilometre. Böyle gideceğiz. Gabrovo'ya buradan gideceğiz. Şimdi gidelim bakalım, şu öndeki abimiz de aynı yere gidiyor herhalde. Buralarda oteller falan da var. Anladığım kadarıyla faaller mi değiller mi bilmiyorum. Kapatalım şunu. Tozutma abi. Ben seni bir geçeyim de sen. Hop. Lan biz yanlış yere girdik mi? Evet. Yine yanlış yere girdik. Demek ki yola girecektik. Evet, bu yola girmeyin arkadaşlar gelirseniz. Bana uymayın. Düzgün yolu görünce hemen yapıştırdık. Navigasyon da geç kalıyor ya. Bu buralar yayla. Hı.
Bu kadar yükle buralarda gezmek hakikaten sıkıntılı. Yollar da biraz böyle düzensiz olunca hissettiriyor yani. Oradan da giden bir şeyler var ama biz herhalde buradan gideceğiz. Niye böyle oluyor ya? yirmi üç derece. Kaç metredeyiz? bin dört yüz metreye gelmişiz. yirmi üç dereceye düştü sıcaklık. Evet, Buzluca'nın gölgesinde işte manzara da bu. Hı hı. Aha, burada istediğin kadar dinlen. Atların arasında, tayların arasında. Bu da her zaman denk gelmez herhalde. Şuraya bak. Buzluca anıtının önündeyiz. Atlarla beraber.
Buzluca Anıtı'ndayız. Meşhur Buzluca Anıtı'na geldik. Buzluca Anıtı'nın orada atlarımızla beraber anıtı seyrediyoruz. Atlarımız otlanıyor. Ben ne yapıyorsun? Küçük oğlan. Manzara güzel. Vallahi güzel. Ben burada hiç atlara denk gelen kimseyi görmemiştim. Belki de ilk defa bize denk geliyor. Bak anne hemen yavrusuyla beraber. Kızlar bunlar. Güzel kısraklar. Hem fotoğraf çekip hem görüntü çekmek hakikaten sinir bozucu. Şöyle. Yalnız anıtın çevresinde de Allah'ın kulu kimse. Allah'ın kulu yok. Ta aşağıda ben Buzluca anıtını görüyorum. Tam şöyle parmağımın olduğu istikamette Buzluca anıtı Ruslarla Bulgarların Osmanlı'yı mağlup ettiği yere bağımsızlık adına diktikleri anıt. Rusların bu geleneği çok yaygın. Yine doksan üç Harbi'nde Ruslar ta Yeşilköy'e kadar gelmiş ve aman dileyen Osmanlı İmparatorluğu'na şart olarak Ayastefanos'a bir anıt dikme sözü almıştı. Ve o anıtı da Ruslar kendi imkanlarıyla bir katedrali oraya dikmişlerdi. Ruslar bunu niye yapıyor? Çünkü Ruslar için şey çok önemli.
Hatıralar çok önemli. Tarihi hatıralar çok önemli. Ya da önemsiyorlar. O yüzden de aynı Ruslar gibi Bulgarlar da bu tür kendileri açısından önemli olan şeyleri simgeleştirmeye çalışıyorlar. İçi boş, virane. Şimdi kapısı bacası varsa bakacağım. Görebilirsem bir de öyle görüntülemeye çalışacağım. Şu anda gördüğünüz yer aşağı taraf, bulutların alt tarafı Tuna Nehri Havzası. Tuna Nehri'nin aktığı Eflak'la Bulgaristan'ı birbirinden ayıran bölge, Tuna ile ayrılan bölge. Aynı düzlük, aynı e, rakımlarda aşağı yukarı. Tuna Havzası böyle Balkan Dağları'nın kuzey yamaçlarından aşağı doğru devam eder. Şimdi diğer tarafa döndüğümüz zaman da bakın burada Balkan Dağları'nı silsilesini belli bir oranda görebilirsiniz. Bu silsilenin bize göre sol tarafı, yani güney yamaçları ve güney yamaçlarının ötesi Rodoplar ve daha ötesinde Yunanistan, Makedonya gibi bölgeler yer alır. Şimdi buralarda düzlük ova. Bu ovalarda ciddi tarımsal faaliyet var. Trakya Ovası buradan başlıyor ta bizim Edirne'ye, Kırklareli'ne kadar gidiyor.
Klingt eher so ein bisschen nach Bindungsangst, finde ich, dass sie so äh,
Anıtımız da bu.
Termine, dass sie die nicht ernst nimmt und dann mit der Nachbarin sagt und dann sagt, oh, sorry.
Şöyle
Oder wenn ein anderer
anıtın dikmesini de gösterelim.
Also das sind ja, Ich glaube, das ist also in der, irgendwie will die ja ihre Freiheit haben und ihr Leben einfach leben, so wie es dann gerade kommt.
Şöyle.
Aber vielleicht hat die aber auch eine
Ja, sie hat auch viel zu verlieren. Sie
Peki şuralarda bir şey var mı? Bir görmeye çalışayım bakalım. Burada herhangi bir şey yok duvar yazılarından başka. Şu kompleksin içine girmek mümkün mü değil mi ona bakacağım da. Eğer mümkünse ona göre çalışacağım. Şimdi anıtın yükseldiği tepenin güney yamacına doğru geçiyorum. Güney yamaçlardan Kazanlık. Muhtemelen şu aşağısı Kazanlık. Kazanlık'tan sonra da Kıranköy vardı. Kıranköy ve daha sonra da Şıpka'ya doğru şurada bir yerde de Şıpka olacak. Şöyle devam edelim. Açımızı da biraz ayarlayalım.
İçeri girişler yasak sanırım. Buradan da zaten akıyor, kokuyor. Bakımsızlıktan yağan yağmur içeriden sızıntı yapıyor. Evet, gelenler yapıştırmış hemen şeylerini, stickerlarını. Genelde motorcular. Bir de yakından görelim. Yazılar sökülmüş bazıları. Tamamen terk edilmiş. Kapılar, pencereler, her şey kapatılmış. Evet, içine girmek imkansız, güvenlik var. Bir de her tarafı kapatmışlar. Hakikaten sızma yapılacak hiçbir yer yok. Bilge de aşağıda. At sürüsünün arkasında bir yerde yatıyor. Şimdi gider görürüz kendisini de. Bugün çok kötü oldu. İnşallah Tırnova'da birazcık toparlar. Motorumuz aşağıda. Kırmızı arabanın hemen arkasında. Buzluca'ya geldik. Güzel bir hatıra oldu bence. Motorumuzla birlikte, Bilge ile birlikte güzel bir hatıra oldu ama bugün şanssızlık o ki Bilge rahatsız. Bilge rahatsız olduğu için öyle çok da keyifli gezme şansımız olmadı. Ama en azından buraya kadar geldik. Bilge'yi zorla da olsa getirdik. Şimdi Bilge'yi uyandıralım. Yolumuza devam edelim. Gabrovo üzerinden Tırnova'ya varacağız. Onun için Bilge'yi uyandırmamız lazım.
Evet Bilge Hanım. Yeter mi bu kadar uyudun? Yaradı mı birazcık? Hazır olunca kalk gidelim. Ben hazırım. Aldım birkaç parça görüntü, çektim birkaç tane de fotoğraf. Gidebiliriz yani.